Olsan, ejderha olsan kâr etmez. Ne kavgada ustalığın, ne de çatal yürek civan oluşun. Kâr etmez inceden içine dolan, alıp götüren hasret. Akşam erkenler muhsaniye. İner yedi kol demiri yedi kapıyı. birden ağlamakla olur bahçe. Karşıda duvar dibinde üç dal gece sefası, üç kök hercai menekşi. Aynı korkunç sevdadadır, gökte bulut, dalda kayısı. Başlar koymaya hapislik, karanlık can sıkıntısı. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri bense voltadayım razı dibinde. Ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksun... Vurulsam, kaybolsam derim. Çırıl çıplak bir kavgada erkekçi olsun isterim. Dostlukta, düşmanlıkta. Hiçbiri olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya, Başlar gece bebeğisi jandarmalar. Hırsla çakarım kibriti. İlk nefeste yarılanır çıkaram. Bir duman kendini öldüresiye. Biliyorum sen de mi diyeceksin? Ama akşam erken iniyorum hapishaneye. Ve dışarıda delikanlı bir bahar.